Nereye gidiyoruz?
Bize.
Ormana.
Babana. De abala abala.
Ormanda. Ne var ormanda?
Ne? Adı doğdu.
Evet.
Güzel yerleştik ki her yeri.
Bak baban orada. Gel.
Ne? Top mu oynayalım? Oynayalım. Ama gel.
Arabana arı kondu.
Nerede arı?
Ay yapma öyle.
Git.
Düştün mü?
Götün mü acıdı? <laughs> Ne oldu? Tahtanın üstüne, üstüne mi düştü?
Dedim çöpün
Ha, çöp oldu.
Hoppala. Yapacak bir şey yok. Bana vursana hadi.
Anne, amacım buydu.
Gel bakalım. Sen Oradan çıkacaksın. Kimden gördün onu?
<laughs>
Bak burada tırmanma yeri de var. Gel bak.
Ayamaz.
Niye alamazsın?
Ama.
Anne aldı zaten. Sen niye alamazsın?
Örtü almamışım da şunun üstüne serelim.
Tamam. Zaten yırtıldı.
Yok şöyle. Bak.
Da, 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 da,
Kahve mi var? Bir tanesini hani burnunu siler misin rica etsem?
Onun içinde de var.
Bir dahakine bize bir şey alak da. Et met biz de yapak.
Hadi.
Ha, aynen ya. Benim canım mangal istiyor ne zamandır.
Bu ne? Kuru erik mi? Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Muz da aldım.
Muz mu? Ben yiyeyim.
Ben yiyeceğim.
Ee, ben de yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Sularımız.
Mandalina mı yiyeyim? Onu sen ye.
Bu, bu da Aa, bana
Çekirdek de aldım. Börek de.
Börek de almış anne.
bunu
Bu mu? Çekirdek.
Mandalinalar kimin?
şimdi
Elmalar?
annem, babam,
Börekler?
gel,
Bunlar? Kuru erikler? Kimin bu?
mi,
Muz?
mi,
Çekirdek?
mi,
Ben sadece mandalina mı yiyeceğim? Benim karnım doyar mı bundan?
evet, mama,
Alp'cim çay bu. Sen çay içiyor musun?
Bak hop sıcak çay bu. Bak dumanı çıkıyor.
babam, mama, annemin, ya,
Sen ne istiyorsun? Al bak sana börek getirdim.
Diğer kent ormanı şeydi.
işte uçacağız.
Sıcak değil. Muz mu yiyeceksin?
Evet, bir, bir, çiçek, seni seven, baba, babam, kocaman,
Bu erik. Bak buna yaprakları doldurup taşıyabilirsin.
evet,
Aha, muzunu ye şimdi. Bak bu da getirdim.
Bu nasılmış bir bakayım tadına.
aa,
Bu dursun, kaybolur şimdi bunun parçaları burada.
Hmm.
anladım.
Gördün mü? Gidiyor.
Ah, güzel saatleri bu yerde oldu bak.
Yine taşıyor.
Ama, e,
Gitti.
de, de, de,
Burada oyun oynuyor. Bizim yanımıza da gel oyna.
de, de.
<laughs> <laughs> Utandın mı? Bence iki tane böyle büyük bardak alalım.
İyi misin?
Bu da Alp'in olur.
Ne Alp bunlar mı içsin?
Kampta kullanırız. Her gün bir tane muz yemek çok faydalı.
Günde iki üç tane yiyen için nasıl?
Bir tane yemiyor ki.
Anne seni seviyorum.
Hmm, ben de seni seviyorum.
Alp. Hadi kırmızıyı bulmadan oynayın.
Öyle.
Hadi kırmızıyı bulmadan oynayın.
Hadi gel oynayalım.
O ikisi de
<laughs> Ne yaptı baba seni?
Evet, ikimiz de.
İçine misin? Çok komik görünüyorsun. El salla. Yat yat.
Baba, baba,
Ha, yat yat.
Arkanda top var ya.
sen adı.
Ben mi oturayım? Hayır, ben oturmak istemiyorum. Baban nerede?
Adı.
Babanı bulsana. Nerede baban?
A.
Baba nerede? Ağaçta değil. Nerede?
Yedi yaşta.
Git bak bakalım orada mı? Mantar bulmaya gidiyorlarmış. Mantar bulursanız getirin. Alp'le Serdar çok güzel böyle yürüyüş alanlarına gitmişler. Onların gittiği yoldan gidip yanlarına ulaşacağım. Fotoğraf attılar ama nerede olduklarını söylemediler. Bulacağım İnşallah. Peki. Buradan yürüdüler mi gerçekten? Bunlar ne? Değişik. Kukina gibi. Birilerini gördüm. Onlara sordum. Bir adamla çocuk gördünüz mü diye. Orada bu taraftalarmış. Ben de onların yanına gideyim. Ne macera ama değil mi? <laughs> Şu yolun keyfini çıkartalım.
Böyle anlarda hem sessiz, sadece doğanın tad-, e, sesi var. Natürel bir hava. Yani ne düşünüyorsunuz? İnsanın iç sesi daha fazla duyuluyor böyle yerlerde. Ee, tabii ki doğanın kuşlar, böcekler, ağaçların rüzgar sesi, hepsi çok güzel. Benim gölgem. Ama bir yandan da sanki iç sesimiz daha fazla ortaya çıkıyor gibi. Ee, o yüzden bir panik oluyorum ben böyle yerlerde. Yine de çok keyifli, seviyorum. Arada karışık yani ama sizin düşüncelerinizi merak ettim. Böyle sessiz, tamamen sessiz alanlarda ve yerlerde ne düşünüyorsunuz? Aklınızdan ne geçiyor ya da nasıl hissediyorsunuz? Bunu Alp'e vermek istiyorum. Hmm. Biraz altıncı hisleri kuvvetli olan bir insanım. Hissettiğim her şey çıkıyor. Evet, birazcık korktum ve bir negatiflik sezdim. Şimdi Serdar aradı ve ileride pek tekin olmayan bir adam gördüğünü söyledi. <laughs> O yüzden önüme doğru geliyor. Kamerayı kapatmadan yürümek biraz daha güvenli gibi sanki. Hayatımda iyi şeyler olacağı zaman ya da kötüye gidecekse çok yoğun hissediyorum. İyi şeyler hissettiğim zaman moralim iyi oluyor ve daha da enerjim yükseliyor ama eğer kötü bir şeyler hissediyorsam hemen dua etmeye başlıyorum. Serdar böyle yolun ikiye ayrıldığını söyledi. Ee, şu tarafa gitme dedi. Hala oraya doğru yürüyenler var aslında. Ben bu yoldan gideceğim. <laughs> Beni almaya gelmişler. İnsan sevdiklerini görünce duyduğu sevinç. Ben de seni aradım. Tam aynı anda aramışız.
Dedim.
Ne yapıyorsun sen orada? Güzel çıkıyorsunuz. El sallar mısınız? <laughs>
Fotoğraf çeksene hayatım bizi.
Sevdiklerinizle geçireceğiniz nice güzel zamanlarınız ve yıllarınız olsun. Hepinizi çok seviyorum. Değerli vaktinizi bizimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir gezi yerinde görüşürüz. Hoşça kalın.